Arkadaşlar. Bugün sizinle hepinize bu arada yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Zıhar oyununda Zıhar ve vereceğim ve bu part 1 şu an ilk defa yapıyorum. Ve arkadaşlar 100 abone olmama son bir tane abone kaldı. Lütfen sizin sayenizde 100 abone olmaya başaralım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte zıharlar yapacağız. Şu an yani Doktor Hekimoğlu'nu hepiniz bilirsiniz. Mert Daman'ı da bence hepiniz bilirsiniz ama Mert Daman'ı bazı arkadaşlar bilmiyor. Ona göre yapacağım. Şu an Mert Daman çok zar yapmıyor. Mert Daman işte böyle ağzında bir çiçek var. Şu an ikincisine geçiyorum. İkincisi Hasan Dalyan. Arkadaşlar Hasan Dalyan çok iyi zaharlar yapıyor. İşte bence burada yapmayayım ya. Başka yerde yapacağım. Aha, burası olur. Bundan sonra Z Phoenix Boy var. Z telefon adam. Telefon adam bu ve kaslı karakterler, kaslı abimizden, yani kaslılar abimiz çok. Bu da onlardan biri. Eren Eksi. Bu bence en popüler kaslı karakter ve en çok seks, yani çok kötü Hristiyan bir kaslı karakter var. Igmoy. Bundan, bu da kaslı ama çok Hristiyanlı bir karakter. Ondan sonra Muhammed Bey var. Onun üstünde bir ceket var ve ceket olmasaydı daha güzel olurdu. Muhammed Bey 1. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz üstünde bir ceket var. Ve o ceket olmasaydı yemin ederim çok güzel bombastik olurdu. Bundan sonra Galatasaray zıharlarından İsa 48 I'm Bot 1. Galatasaray zıharı çok iyi bence. Ben en sevdiğim zıharlardan biri oluyor bu. Ondan sonra Burak 3G var.
Burak 300. Bu popüler burada popülerlerden var. Çok popüler bu. Bundan sonra Yargıcı Velet. Yargıcı Velet. Bu da böyle bir cihar. Tam burada birisi var. Ondan sonra Kan 30K ve en popüler ciharlardan biri oluyor. İşte böyle bir cihar yapmış. Ve Beşiktaşlılardan, Beşiktaş ciharlarından olan bir Kononya 31. Bu da Beşiktaşlı bir cihar. <clears throat> Sonraki cihar Alperen 52, ya Alper 52 Prens. Bu da bir iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama birazcık kötü. Evet, bayağı kötü. Ben hiç sevmedim bunu. Şimdi Alperen 327. İşte böyle bir zar yapmış. Ondan sonra Kaan Kinco. Kaan Kinco adlı bir abimiz var. Bu da yani her zaman siyahlı bir zaharlar yapıyor. Şu an küfür ediyorlar. Ondan sonra başka ne vardı? Ninja Yuki 31. Ninja Yuki galiba böyleydi ya. Ha böyle. Ha böyle böyle. Ninja Yuki 31. Ondan sonra daha Emir Kral. Emir Kral 28 neydi ya? Ben bunu bilmiyordum. Burada TR 32. Bakayım iyi mi? Ben bilmiyorum. Bu niye? Bok gibi ya. Vallahi bok gibi. Üçüncüsü, yok üçüncüsü değil. Bu bayağı gittik. 14K Kazen. Yok 14 kazen. Böyle miydi? Aa! Yanlış yazdım.
<laughs> Böyleydi. Böyle miydi? Ya kapatın ya kapıyı. Allah Allah. Oğlum bak kavga edecekler. Vallahi kavga etmek istiyorlar. Ondan sonra LNK Türk var. LNK Türk. Böyle gidiyor. Yürümeyi böyle, koşma çok kötü. Bence. <clears throat> Ondan sonra neydi ya? 0 X Carlos'uydu galiba. Aha, böyleydi. Arkadaşlar ben bunu seviyorum. Bu çağrı seviyorum. Ama ben böyle yüzünü hiç sevmiyorum. Headless yazıyorum. Headless. Yüzümü yok ediyorum ve Anchor block yapıyorum. Ben böyle o dikenli ayaklardan hiç sevmiyorum. Ve Edgar YT 080 87. Bu kim ya? Allah Allah, bu kim? Biraz da var. Galiba hepsi hatırlamıyorum. Bazılarını hatırlamıyorum. Aha. Kan 30 KK kanka. Ve arkadaşlar zarlarımız bu kadar. Bay bay.